Bu e, şey konusu, Sedat Peker'in videoları konusu gündemdeki yerini koruyor. Şöyle bir şey yaptı en son. Dedi ki e, önümüzdeki hafta dedi Tayyip Erdoğan'la helalleşeceğim. O Tayyip abi diyor. Videodaki diliyle, onun diliyle Tayyip abiyle helalleşeceğim dedi. Yani bu biraz şöyle anlaşıldı bu izah. Ya işte herhalde bu e, videosunda da Erdoğan'la, Erdoğan hakkında bir şeyler söyleyecek, aleyhinde bir şeyler söyleyecek diye düşünüldü, zannedildi. E, fakat sonra Twitter'dan yaptığı açıklamada şöyle bir e, yaklaşım koydu ortaya. Bazı gazeteciler benim bu pazar Tayyip abiyle helalleşmek için çekeceğim videoyu on yedi Haziran'da e, Sayın Joe Biden'la yapacağı görüşmede Tayyip abinin elini zayıflatmak için çekeceğimin propagandasını yapmaktalar. Yani sanki ben Biden'la yapacağı görüşmede Erdoğan'ın elini zayıflatacakmışım, onun için bunu yapıyormuşum gibi bir e, propaganda yapıyorlar diyor bazı gazeteciler, böyle değerlendirme yapıyorlar diyor. Yani buradan yola çıkarak da bana ajan diyorlar. Ben de sırf bu yaklaşım nedeniyle bu helalleş, Tayyip abiyle helalleşme videosunu on dört Haziran'dan sonra sonraya bırakıyorum e, diyor. Yani dolayısıyla işte Erdoğan'dan bahsetmeyeceğini söylüyor Biden görüşmesine kadar. on dört Haziran'da değil mi Biden görüşmesi?
Evet, on dört on altı.
O önemli bir on dört on altı mı?
Brüksel'de.
on dört on altı toplantı, on dördünde de görüşme bekleniyor Brüksel'de.
Brüksel'de mi?
Brüksel'de.
NATO toplantısı.
NATO zirvesi.
Yalnız e, oradan evet. Azerbaycan'a geçecek.
Erdoğan.
Tabii.
Cumhurbaşkanı oradan alsa.
Evet. Aslında on altısına kadar e, şeyde kalmayacak.
Yani
Bildiğim kadarıyla.
Yani NATO zirvesi on dört on altısında Sayın Cumhurbaşkanı'nın orada Biden'dan başka devlet başkanlarıyla da temasları olacak. Oradan da tabii çok önemli.
ama Biden görüşmesi kritik görüşme.
İlk kez görüşecekler yüz yüze.
Bir de e, sanıyorum Dışişleri Bakan Yardımcısı e, Ankara'ya geldiğinde Amerika'nın işte bu görüşmeye Biden da çok önem veriyor.
Geldi.
İşte her bütün liderlerle teke tek görüşmeyecek ama Erdoğan'la görüşecek falan diye açıklamalar yapmıştı. E, şimdi Sedat Peker'in açıklamaları, videosu da ya acaba bu Biden'ın Biden görüşmesini etkilemek için o görüşme öncesi işte böyle bir takım ifşaatlarda bulunarak o görüşmeyi gölgelemeye mi çalışıyor filan diye yapılan değerlendirmeler vardı. O da diyor ki ya ben diyor böyle bir şeyim yok diyor, benim öyle bir derdim yok.
Madem böyle diyorsunuz ben de Biden görüşmesinden sonraya bırakıyorum gibi bir yaklaşım içinde. Ne diyorsunuz buna?
Ben zaten Sayın Cumhurbaşkanı ile ilgili çok e, keskin ya da sert şeyler söyleyeceğini tahmin etmiyorum. Yani bu yanlış, yanılabilirim tabii, o ayrı bir şey de. Ama tahminim bu yönde. Çünkü başından beri zaten böyle bir yaklaşım mı vardı?
Ayırıyor gibi bir
Tabii direkt ayırıyordu. Ee, dolayısıyla bu sefer de zaten helalleşmek kelimesi bizim hem Türk kültüründe de e, kendi anlamında da, sözlük anlamında da helalleşmek önemli bir anlam taşır. Helalleşmek özel bir anlamı vardır.
müspet bir kavram.
Tabii müspet, ya bravo. Yani olumlu, müspet bir e, telakkisi vardır, anlayışı vardır şeyin, e, helalleşmek kelimesinin. Dolayısıyla zaten ben o tür bir şey tahmin etmiyordum. Ama şunlardan şunlardan ötürü bunları yaptım diye bir şeyler söyleyecek diye düşünüyordum. Yani bir çeşit ben e, size karşı değil, işte şu sebepten, şu sebepten, şu kişilere karşı yaptım diye ben helalleşmeden bunu anlamıştım. Ama şimdi tabii bu spekülasyonlar çoğalınca e, dediğiniz gibi girişte siz de izah ettiniz, bir daha tekrarlamayayım. Şeyden sonraya bırakması da enteresan bir şekilde olumlu oldu. Yani böyle bir şeyin olumlu tarafını da konuşabilmemiz ilginç bir nokta ama e, çok konuşuldu. Beklenenin çok üzerinde bir etki yaptı. Başka birisi çıksaydı, böyle konuşmalar yapsaydı, böyle yedi milyon on milyon izlenir miydi her bir videosu bilmiyorum ama e, beklenenin çok üzerinde tesir yaptı. Muhtemelen üslup nedeniyle bir de insanların iki üç cümleye sığdırılmış eleştirileri belli kişiler üzerinde bir saate yayılması hasebiyle. Yani insanlar onu böyle vurguyla dinlemek istiyorlar bazı insanlar. Dolayısıyla böyle bir sonuç çıktı. Yani birinci turda herhalde böyle bir kısa değerlendirme yapacağız diye.
Evet evet konuşacağız da e, Mete Yarar.
Valla ben hani çok e, hani Hakan Bey'le ayrılıyorum. Çünkü şöyle bir durum e, var. Sonuçta bu olaydan etkilenecek, siyaset olarak etkilenecek olan kişi kim? Sayın Cumhurbaşkanı kendisi. Yani e, tabii zarar verecek olan kişi, yani sonuçta e, siz eğer Cumhurbaşkanıysanız, daha önce başbakansanız e, ve partide söz sahibi sizseniz, o partide yaşanacak olumlu veya olumsuz her şey size mal edilecektir.
Ha, zarar verecek anlamında.
Yani şöyle ayırma, ay, ayırdı demek bence çok da doğru bir kavram değil. Yani siz ülkeyi narko ülkesi haline getirir. Siz ülkeyi teröristleri e, destekler bir konumda pozisyona koyacaksınız ve onun e, durumunda şeyi sıyıracaksınız. Sayın Cumhurbaşkanı sıyıracak. Mümkün değil. Yani e, ben öyle düşünmüyorum.
Yok, o doğru.
Açıkçası
O ben o açıdan demedim zaten.
yani ben e, birebir söylememiş olsa bile yaşananların tamamen e, faturasının çıkacağı en önemli kişi Sayın Cumhurbaşkanı kendisidir.
Yok, buna itiraz etmem.
Yani bir tek yapmadığı adını vermiyor. Ee, ötesine başka bir şey daha söyleyeyim. Hani eğer bu konuda olumsuz etkilemeyeceğini düşünüyorsa o zaman açıklayabilirdi. Nasıl olsa olumsuz bir şey söylemeyecekse bu konuşması da bağlamaz. Yani bağlamaz. Üçüncü şöyle bir şey daha var.
Ben onu anlamadım. Ne demek? Pardon. Son söylediğiniz.
Şimdi hani diyor dendi ya hani yani olumsuz bir şey söylemeyecekti.
Kötü bir şey söylemeyecekse diyor.
Eğer öyleyse neden Biden görüşmesi öncesinde niye konuşmuyor o zaman?
Ha, Biden görüşmesinde el,
Ben öyle düşünmüyorum. Bakın yine söylüyorum, ben öyle düşünmüyorum. Yani helalleşmeyi ben e, şu anlam ha, ben o anlamda anlamıyorum.
müspet anlamında anlamıyorum diyorsunuz.
Ben ne varsa dökecek anlamında anlıyorum. Ben o anlamda anlıyorum. Helalleşme dediğiniz şey, yani sen hakkını helal et, ben de hakkını helal et anlamında söylemiyorum. Helalleşmenin ilk başlangıçtaki o döküş safhasını yapacağım anlamında e, söylediğini düşünüyorum. E, bir de çok önemli, yani insanların kendisine çizdiği paye de çok önemli. Yani e, öyle bir yerde görüyor ki kendisini, Cumhurbaşkanı ile Amerika Devlet Başkanı'nın görüşmesini etkileyebilecek kadar e, kendisine bir şey çizmiş. Orada bir yer ayarlamış kendisine. Yani ne kadar önemli bir pozisyonda ki söyledikleriyle Türkiye-Amerikan ilişkilerini e, değiştirebilecek veya etkileyebilecek veya Cumhurbaşkanı orada zora sokabilecek. Yani neresinden tuttursanız elinizden kalacak e, bir pozisyon. Neresinden tutsanız diyorum size. Başka bir şey ta başından beri hani bu konuda ben tavrımı çok net olarak söyledim.
Peki bir, bir dakika. Yani Türk-Amerikan ilişkilerini etkileyecek bir pozisyonda görmesini yadırgıyorsunuz.
Yok yani böyle buraya işte işte bak hı hı, buyurun.
Bir dakika, bir, bir sorumu sorayım. İşte Erdoğan-Biden görüşmesini etkileyeceğini düşünmesini yadırgıyorsunuz ama sonuçta hani en son e, videosunda bu Suriye meselesi, silah meselesi açıldığında onun Türkiye için uluslararası anlamda zora sokacak bir şey, durum yarattığı yorumu da yapılmıştı.
Hiçbir şey.
Buna ne diyorsunuz?
Ya ben ben e, Açıkçası o dönem e, ne yaşandığını bildiğim için ve bu işin içerisinde hangi ülkelerin olduğunu bildiğim için ve bu operasyonun adının ne olduğunu bildiğim için hiçbir şekilde problem yaşanmayacağını çok iyi biliyorum. Çünkü eğer böyle bir şey olmuş olsaydı bu tablo çoktan önümüze konar, konurdu. Sıkıntı şurada başlıyor.
Pardon, bir şey soracağım. Laf kesmek için değil de izah edersiniz diye.
Edeceğim abi.
Şimdi sekiz sekiz buçuk milyon adam izleyince bir önem arz etmiyor mu bu konuya?
İzlemiş olabilir, o başka mesele. Onu, onu söylemedim üstadım. Benim söylediğim şey başka. Uluslararası hukuk anlamında sordu sorusu.
Ha.
Yoksa e, insanların izleyip izlememiz siyaset anlamında söyledi.
Uluslararası siyaset.
Ben söyleyeyim. O dönem e, bu operasyon Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Fransa, İngiltere, Katar, Suudi Arabistan, İtalya gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi bütün ülkelerin istihbarat merkezlerinin İdlib'de kurdukları bir operasyon merkeziyle yapıldı.
Birleşik Arap.
Ve bunun adı da uluslararası bir operasyondu. Yani bugün itibariyle e, bunu söyleyen insanlara şu hesap sorulur. Yani şu hesap sorulur. Bu Türkiye'nin tek başına yürüttüğü bir faaliyet değildi. Bu, bu söylediğim, sarf ettiğim insanların beraber operasyon icra ettikleri bir bölümdü. Operasyon merkezinin ismi de Müşterek Operasyonlar Merkezi'ydi.
Ama bu diyor ki şimdi Sedat Peker'in söylediği şey şu, diyor ki ben diyor oraya diyor bir takım hı hı.
Şimdi onu söyleyeceğim.
diyor e, askeri malzemeler gönderdim diyor tırlarla. Sadat diyor oraya silah koymuş diyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Hangi, hani hangi sözünün başına tutacağım da oradan alıp onun doğru söylediğini düşüneceğim. Ben şu kisveyi hiç koymadım ki oraya. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti operasyonun merkezine kendisini mi koymuş? Onu mu söylüyor?
Yok.
E,
Ben diyor kendim yardım gönderiyordum.
e,
Sadat diye bir kuruluş var diyor. O kuruluş oraya diyor silah koymuş diyor.
e nasıl beceriyor bunu?
Nusra'ya göndermişler diyor.
Nasıl beceriyor?
Olamaz mı böyle bir şey?
E nasıl beceriyorsunuz? Siz, siz şöyle mi oluyor? Yani sınırda e, şey yok, e, bir düzen yok. Ne yapıyorsunuz? Kapıdan arabalar karşı karşıya mı geçiyorlar? Öyle mi geçiyorlar? Öyle mi gidiyor araçlar? Yani e, Suriye sınırı diye bir sınır yok. Kamyonlara yüklüyorsunuz, kamyonlar karşı tarafa geçiyorlar. Öyle mi geçiyorlar? Böyle bir durum mu var? Ya,
Peki askeri malzemeyi nasıl gönderiyor Sedat Peker?
kim? Sedat Peker'in askeri malzeme gönderdiğine inanıyorsunuz siz. Ben
Fotoğrafları var. E, tır, tırlarla gönderiyor böyle. Askeri malzeme dediğim hani çelik yelek falan gibi şeyler. Yok mu ya, açık kanallarda var o fotoğraflarla gönderdiği.
ben askeri, bakın askeri e, dediğiniz sizin kamuflaj ve diğerlerini kastediyorsunuz.
Evet evet onları kastediyorum.
Siz mühimmat deyince başka bir şeyden bahsediyorsunuz.
Mühimmat demedim, askeri malzeme.
Yok yok. Şimdi E, kamuflaj e, malzemesinin gönderilmesiyle ilgili bir kısıtlama yok. Dünyanın her tarafında gönderirsiniz.
Tamam. Tamam, ben diyor kamuflaj malzemeleri gönderdim. Onların içine silah konmuş. O da Nusra'ya gitmiş. Sadat yapmış bunu diyor. Yani sonuçta özeti bu.
Peki ben de aynısını, ben de aynısını söylüyorum. Bu malzemeyi karşıya geçirebilecek kadar kendisini rahat hisseden bir e, yapı başkasının tırına koymak gereğini mi hisseder? Ben de bunu söylüyorum. Siz bu araçları bu araçları gümrükten hiç aramadan mı geçiriyorsunuz?
Hani
Yani şöyle bir pozisyon mu var? Sedat Peker'in tırları aranamayacak, aranmaz. Ben de bunun arasına malzeme koyayım, onunla beraber geçireyim mantığı mı var?
ha tamam.
Siz yani öyle mi tahayyül ediyorsunuz?
Tamam.
Üzerine Sedat Peker olunca tırlar aranmıyor muymuş tırdan? Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Tamam. Şimdi ta okey tamam şimdi anladım.
Yani bakın <clears throat> koyduğumuz kisveler ve e, pozisyonlar, pozisyonlar e, onu en son nereye getirdi biliyor musunuz? Türkiye-Amerikan ilişkilerini etkileyebilecek kadar kendisini bir yapıya dönüştürdü. Sıkıntı orada başlıyor. Yani bu devlet e, MİT tırları davasının birinci maddesi olan yerlerde görevliler bu mühimmatları ve diğerlerini karşıya gönderirken devlet inkar etti mi, ben göndermiyorum dedi mi?
Demedi.
Başında kim vardı? Milli İstihbarat Teşkilatı'nın personeli yok muydu? Vardı.
Evet.
Yani Milli İstihbarat Teşkilatı şunu mu söyledi? Yok kardeşim ben bunu yapmıyorum dedi. Veya o dönemin başbakanı Davutoğlu geçen gün açıklama yaptı. Dedi ki benim dönemimde e, Türkmenlere bu e, malzemeler gönderildi dedi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani siz karşıya geçerken Milli İstihbarat Teşkilatı bunu sürdürmekle ilgili bir sıkıntı yaşamıyor. Başka bir ülkedeymiş gibi başkasının tırları arasına bu malzemeyi sokup göndermeyi nasıl hayal ede- edebiliyoruz onu anlamıyorum.
Ama ben o diyor ki ben diyor zaten MİT'in ve Genelkurmay'ın böyle bir şey yaptığını söylemiyorum. Onları onları onlar açısından söylemiyorum diyor. MİT ve Genelkurmay'la ilgili e, bir şey söylemiyorum diyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim bakın. Ee, şimdi işin içerisinde şöyle bir teknik bir sorun var. Ee, Türkiye'de askeri ekipmanı nasıl bulacaksınız? Onun söylediği askeri ekipmanlar herhalde Kaleşnikov'tan bahsetmiyor. Ağır silahlardan bahsediyor değil mi? Yani Kaleşnikov'u buradan oraya göndermezsiniz. Zaten Kaleşnikov orada var. Alacaksanız oradan alırsınız. Buradan oraya bir Kaleşnikov göndermezsiniz. O kadar ağır silahı ve malzemeyi eğer bu ülkeye sokabilecek kadar büyükse Sadat, karşıya gönderecek kadar da bu kadar ehilse bunun sorumlusu Milli İstihbarat Teşkilatı ve Genelkurmay değil diyemezsiniz.
Yani, yani Sad, Sadat da yapamaz o işi diyorsun.
Yani ya bak şunu anlatmaya çalışıyorum.
Ana, yani tek, teknik olarak yapamaz.
Anlatmaya çalıştığım şey şu. Yani Ya şöyle bir pazar yok ki. Şöyle, dünyada şöyle bir pazar yok. Bana oradan e, yüz tane yüz yirmi milimetre havan mühimmatını yükleyin, bana da gönderin diyebileceğiniz bir sevkiyattan bahsetmiyorsunuz. Bunu yapabilmek için, bu sevkiyatı yapabilmek için başka bir şeye ihtiyacınız var. İstihbarat örgütlerine veya devlet olmanız lazım. Siz fatura mı keseceksiniz? Bana e, üç tane tank, sekiz tane de uçak mı göndereceksiniz? Bunu mu yapacaksınız?
Daha hafif silahlar olamaz mı?
İyi de hafif silahı gönderecekse, gönderecekse karşıya Sadat mı yapar bunu? Ben de onu söylüyorum. El Nusra diye nitelendiren, daha sonra El Nusra diye nitelendiren bu grupların oraya gelişlerini organize edenler Türkiye Cumhuriyeti Devleti değil. Bakın bu adamların buraya gelişlerinin nasıl organize edildiği dünyada zaten kendi içerisinde sorgulanması gereken bir dönem. Türkiye Rusya'dan adamları getiremez. Türkiye Özbekistan adamları getiremez. Türkiye Türkmenistan adam getiremez. Türkiye Doğu Türkistan'dan adam getiremez. Bunların gelişleri öyle üçer beşer değil, biner, bin beşer geçi gelip gemilerle, uçaklarla veya diğer vasıtalarla Irak üzeri dahil olmak üzere gelişlerinin hikayesini beceren diğer istihbarat örgütleri kendi kurdukları El Nusra dahil olmak üzere. Şimdi El Nusra, o dönem El Nusra ismi kullanmıyorlardı. O gün kurdukları tam yirmi iki tane örgütü silahlandırırken silahı bulamadılar da Sadat'tan mı istediler? Yani öyle mi oldu bu iş? Ya ben gerçekten şeyi anlamıyorum. İnsanların teknik olarak bilgileri olmayabilir. Teknik olarak bilgileri olmayabilir. Ama şunu da herhalde bilecek kadar da zeki olduklarını düşünüyorum ben insanların. Ağır silah dünyada nasıl temin edilebileceklerini, kime nasıl elde edebileceklerini biliyor olmuş olmaları lazım. Bu işi yaparsa dünyada iki tane teşkilat yapar. Başka şey yapamaz. Ya devlet olarak yaparsınız ya istihbarat örgütü olarak yaparsınız.
Hayır, ya devlet yapar ya istihbarat örgütü.
Bunun dışında üç, bunun üç dışında üçüncü bir gruba bir talimat verip fatura kestirip başka bir yere kendi ülkenize sokamazsınız. Şöyle mi oluyor? Gümrükler böyle e, Sadat'a açılmış. Sadat fatura kesiyor. Türkiye'ye silahlar giriyor. Sadat başkasının tırına yüklüyor. Karşı tarafa geçiriyor. Bunu tahayyül et, etmiş olmaları gerçekten ilginç. Devlet gizlemedi ki. Devlet bu operasyonun yapılış şeklini hiç örtmedi ki. Zaten örtmediği için FETÖ'cüler tırları durdurdular. Tırlara operasyon çektiler. Bakın tırlara operasyon çektiler. Başında Milli İstihbarat Teşkilatı'nın görevleri vardı. Resmi görevlerden bahsediyorum. Birisine taşere etme gereğini hissetmez bu devlet. Başkasına taşere etmez.
Şimdi
Ya da adı adı üstünde MİT tırı. MİT tırları diyoruz.
e, tabii MİT tırları diye geçiyor.
Tabii doğru.
Yani ne başbakan, o dönemin başbakanı, ne cumhurbaşkanı bu konuyla ilgili ya kardeşim biz göndermedik demedik. Gönderilen adres konusunda herkes kavga etti.
Doğru.
Şimdi gönderilen adres konusunda kavga edilen bir yerde niye üçüncü bir e, grup, e, grup hatta üçüncü grup dedim, dördüncü grup, bakın dördüncü grup niye?
Adres grup aransın.
Başkasının tırına yüklüyorsunuz. Başkasının da tırına yüklüyorsunuz.
Bana mantıklı gelmiyor diyorsunuz yani.
Ya ben başından beri bana hangi şey, ben bakın bir şey söyleyeyim, başından beri hangisi mantıklı geldi ki bana?
Hakan Bey, ben çok... Hı, pardon.
Şimdi bu mantıklı gelsin. Hangisi mantıklı geldi? Yani size narko terör, e, narko güzergahı mantıklı mı geldi? Suçladığı insanların o işi yapabilecek potansiyelleri mi mantıklı geldi? Bana hiçbir mantıklı gelmedi ki. Şimdi şöyle mi düşüneceğim ben? Geçmişte bu kişi söylediğinde, diyorum e, Türkiye'deki bazı insanları tehdit ettiğinde, söylüyorum Meral Akşener'i tehdit ettiğinde, söylüyorum Kılıçdaroğlu'nu tehdit ettiğinde bana mantıklı gelmiş miydi? Hayır. Bana o zaman da mantıklı gelmemişti. Ben o zaman şöyle mi düşündüm? Ha, Meral Akşener'le ilgili suçlamalarda bulundu. O zaman Meral Akşener bunları yapmış mıdır diye aklıma mı geldi? O zaman da gelmedi, bugün de gelmedi. Ben aklı selimliğimi hiç başından beri kaybetmedim. Şunu yapabilirsiniz. Devletin yaptığı faaliyetlerin içinde illegalite varsa bunu sorgularsınız. Gazeteci olarak da sorgularsınız, siyasetçi olarak da sorgularsınız. Ama bu sorgulamayı benim yapacağım kişi bu kişi olmaz. Bu kişi üzerinden yapmam ben. Neyine güvenerek yapacaksınız? Neyine e, fiili olarak yapacaksınız? Türkiye'de başka bir yere kamuflaj göndermek e, şey değil ki. Gümrüklerle ilgili bir sıkıntı yaşamıyorsunuz ki. İstediğiniz yere gönderebilirsiniz. İster Irak'a satın, isterseniz başka bir ülkeye satın. Av malzemesi olarak gönderirsiniz. Başka türlü malzeme olarak gönderirsiniz. Neyin geçip geçmeyeceği konusunda herkes bilgi sahibi. Yani bu devleti bu kadar küçümsemek, bu kadar aşağı çekmek beni çok, hani geçmişte de bu işlerde çalışmış bir insan olarak üzüyor beni, gerçekten üzüyor. Ben bu sorgulamanın bir siyasetçi tarafından yapıldığında ben kale alırım. Kale alırım. Eleştirisini de kale alırım. Pozisyonu doğrudur. Yaptığı yer doğrudur. Ünvanı doğrudur. Bu ülke için nedir? Bunların her biri benim için değerlidir. Ve soruşturulmalıdır. Devlet sorgulanabilir.
Ama infaz edilmez. Bugün yaşadığımız konuların tamamı resmen bir infaz.
Peki etkisi yoksa niye infaz diye niteliyorsunuz?
Bakın infaz niye? İnfaz o kişi tarafından yapılmıyor. Eğer ben buna inanırsam ben bu infazın bir parçası olurum. İnfaz eden bizleriz. Birisi suçluyor. Siz, sizinle ilgili bir şey söylense, herhangi bir cümle söylense, ben size sizinle ilgili bu cümleye üçüncü şahsın söylediğinden inanırsam işte bu infazdır.
Söylemek tek başına bir anlam ifade etmez.
İfade etmez. Benim bunun bir parçası olduğumda Hakan Bey doğru söylüyor dediğimde ben infaz etmiş olurum sizi. Size hiç sormadım. Bu gerçek midir? Bununla ilgili delil var mıdır? Demediğim andan itibaren ben infaz ediyorum. Asıl suçlu benim. Söyleyen değil. Yıllarca biz FETÖ'nün bir sürü şeyine e, duyduk bu ülkede. Yüzlerce binlerce suçlamasını gördük. Yüzlerce binlerce. İnandığınız an infaz ediyorsunuz. Ve infazı yapan da sizsiniz. Söyleyen değil. O suçluyor. Başından beri benim tavrım aynı. Dediğim gibi şöyle bir sallanma hiç yapmadım. O gün aa söylemişti demedim. O gün de eleştirimi öyle yapmıştım. Yani Türkiye'de kendisini bir siyasi partinin mitingi yaptığı zaman da benim hoşuma gitmemişti. O gün de kendisini başka bir pozisyona insanları tehdit ettiğinde de benim hoşuma gitmemişti. Bugün de gitmiyor. Hiç şey değilim. Seçim yapmadım. Yani o gün aa doğru söylüyordu, bugün doğru söylüyor falan duruşunda hiç değilim. Ben durduğum yerde aynı yerdeyim. O yüzden bu bir infazın parçası olmayacağım. Çıkar verisi Türkiye'de, bu ülkede yaşayan, bu ülkenin parçası olan, sağduyusuna, her şeyine güvendiğim bir kişi der ki kardeşim alın belgeler bunlar. Bu malzeme buraya değil de buraya gitti. Gelin o zaman ben de sizle beraber oturup bunu tartışayım.
Bedri, pardon.
Hakan Bey, özür dilerim. Ben çok kısa konuştum çünkü biz burada sizinle birlikte...
Ama ben sizi suçlamak için söylemedim Hakan Bey.
Yok yok ben hayır hayır başka bir şey söyleyeceğim.
Yani yanlış anlamayın.
Bu konuşmayla ilgisi yok. Ayrıca bu konuşmaya devlet konsepti bakışı açısından saygı duyarım. Yani ben bu konuşmayla ilgili bir eleştiride bulunmayacağım. Çünkü bu bir görüştür ve devlet konsepti görüşüdür bu. Ona bir lafım yok. Bir şey hatırlatacağım sadece. Konuşmacılarımıza da üzerinde dursunlar diye. Bir anlamı var mı diye. Hani şu Newton'un hep söylüyorum bir lafı var ya, fizikçi, dünya fiziğini değiştiren, gerçek sadelikte saklıdır diye. Acaba bugünkü tweetinde Sayın Joe Biden demesinin özel bir anlamı olabilir mi? Çünkü hepimiz burada konuşurken Joe Biden diyoruz. Yani başına ben sayın ekleyen bir konuşmacı, yorumcu, gazeteci, e, hatta televizyon haber e, spikeri hatırlamıyorum.
Hepimiz Joe Biden diyoruz çeşitli sebeplerden. Adı Joe Biden olduğu için ya da sayın demek içimizden gelmediği için ya da açık söyleyeyim benim gelmediği için. Samimiyetle de söylüyorum yani. Adam bizden hoşlanmayan bir adam. Nesini seveyim yani sayın diyeyim. Niye Joe, Sayın Joe Biden demiş? Biraz da bunun da üzerinde biraz durursanız.
Çok anlamlı mı ya bu? Yani ben sayın demek gelmiştir içinden. Hani
Ya hani bazen bir gerçek sadelikte saklı olabiliyor ya. Acaba mı diyorum, bir şey iddia etmiyorum. Yani ben normalde ertelemesini de olumlu buldum. Onu da söyledim.
eyvallah.
Ama
Ben yani oralara takılmıyorum. Yani sayın Tayyip Erdoğan'a da Tayyip abi diyor yani. Yani
şimdi ona diyebilir. O bir tabirdir. Türkiye'de birçok insan Tayyip Baba diyor, Tayyip abi diyen var, Tayyip amcamız diyen var. Onları anlarım. Kemal abi diyen var e, Sayın Kılıçdaroğlu'na. Sayın Erdoğan denir. Hepsini anlarım. Ama Joe Biden'a Sayın Joe Biden diye hitap eden ben, Türkiye'deki siyasetçi, yorumcu, gazeteci, ben hatırlamıyorum. Yanılıyorsam söyleyin.
gazeteci dilinde sayın pek kullanılmaz zaten bizde.
Siyasetçi dilinde de pek yok.
Kullanıyorlar ama siyasetçiler sayın.
İç siyasette daha çok.
İç siyaseti dedim.
Evet.
Neyse ya bu öyle ben hani çok bilmiyorum Bedri Baykam ne düşünür yani ben, ben takılmadığım bir şey.
Peki.
Enteresan bir görüş ama yani ben benim dikkatimi çekmemiş.